Bu minvalde konuşan isimlerden bir tanesi de Cengiz Kurtoğlu. Cengiz Kurtoğlu'nun evliliği de 40 yıl mı?
Evet, 44 yıl.
Bayağı 44 yıl. Cengiz Kurtoğlu'nun şöyle bir iddiası var. Son zamanlardaki ilişkileri gözlemlemiş ve diyor ki oyuncular daha çok boşanıyor. Bir pazartesi tanışıyorlar, öteki pazartesi ayrılıyorlar. Bakalım daha neler söylemiş.
Oyuncular ve sanatçılar evliliklerini çok fazla uzun sürdüremiyor. Böyle var mı sizin tavsiyeleriniz?
Yok bizde bizim şeyde yani ses sanatçılarında öyle bir şey yok da bu sinema sanatçılarında hayretler içinde kaldık. Eskiden derdik yani böyle popüler müziği çok başaramayan Meltem Rüzgarı gibi pazartesiden pazartesiye gidiyor diye. Bunlar da bir pazartesi tanışıyorlar, pazartesi ayrılıyorlar kardeşim. Nasıl bir şey? <laughs> Annelerine babalarına sorsunlar da abi. Ama hepsine tabii başarılar diliyorum. Çok değerli kardeşlerimiz var, sevdiklerimiz var. Hem hanım kızlarıma hem eniştelere sesleniyorum, o artistlere, <laughs> film artistlerine sesleniyorum. Lütfen 50 yıllık, 100 yıllık yuva kursunlar. Lütfen.
Biraz büyüklerden icazet almak mı lazım diyor.
Büyüklerden örnekler. Mesela ben 69 yılında tanıştım Fadime ile, hala sağ omuzumda, hala sol omuzumda. Ne güzel bak, 7 tane torun, 3 tane evlat, öyle değil mi?
Evet.
Sizlere de tavsiye ediyorum canım benim.
Peki efendim, iki taraf da ünlü olunca daha zor diyorlar. Bu anlayışa katılıyor musunuz?
Evet, onun iki taraf ünlü olduğu zaman nasıl oluyor mesela? Günde ne zaman görüşüyorlar? Herkes sabah saat 7 veya 8, bazen 24 saat uyumuyorlar, hep sette oluyorlar. Acaba ayrı kaldıklarından, kıskançlıklarından mı yapıyorlar bunu? Ben onu bilemiyorum tabii. Çünkü sokaklarda çok...
Cengiz Kurtoğlu'nun sözlerinde şuna takıldım Gülşen. Popçular ne diyor? Oyuncular daha çok ayrılıyor ve boşanıyor.
Evet.
Yani şarkıcıların
Pazartesi tanışıp pazartesi ayrılıyorlar.
evlilikleri daha uzun sürüyor diyor. Şöyle bir düşündüm de son zamanlarda.
Son dönemdeki boşanmalara bak.
Evet, oyuncular.
Hadiseyi çıkar. Genelde oyuncular boşandı.
Evet. Genelde oyuncular. Evet. Çalışma şartları daha ağır belki.
Bizim vardı değil mi? Arkadaşlar bizim öyle bir tane VTR'miz de vardı galiba yanılmıyorsam. Son dönemde boşanan çiftler. Bir tek Hadise var orada benim hatırladığım.
Çalışma...
Diğerlerinin hepsi oyuncu. Burcu Binici vardı.
Evet.
Demet Özdemir var.
Demet Özdemir. Bir tarafı popçu Demet Özdemir'in.
Böyle
Ama şöyle olabilir. Çalışma şartları daha sert oyuncuların. Setler, bekleme süreleri, rekabet ama büyülü olmasının da etkisi var.
Bence biraz da o set ortamının büyülü ortamında böyle etkileniyorlar. O set dışına çıkınca ilişki evleniyorlar falan böyle o büyünün etkisiyle. O kadar kısa sürüyor ki hep söylediğimiz bir şey var. Duygular çok yoğunken böyle çok aşığım, çok seviyorum, ayaklarım yerden kesildi dediği noktada gidip imza atıyorlar.
Evlenmeyin derler.
Kusura bakmayın, bazılarının düğün organizasyonları düğünlerinden bile daha uzun sürüyor.
<laughs> Boşanmaları.
Şeylerinden pardon, evliliklerinden bile daha uzun sürüyor.
Evet, evet.
Bir düğün organizasyonu 5 ay önceden başlıyor. Gelinliğin ayrı haberi geliyor, işte ne bileyim parti kostümü ayrı geliyor, düğündeki yiyeceklerin ayrı haberi geliyor.
3 gelinlik. Sonra,
5 ay biz onu düğün haberini yapıyoruz, evliliği 3 ay bile sürmüyor.
evet.
Pastası, yüzüğü, kravatı, ceketi, işte ayakkabısının tabanı, mekan, süslemeler, bunların hepsi böyle bir 15 günlük süre bizim paylaşımlarımız, sizlerle işte anlatmamız falan.
Ya evet.
Öncesi dediğin gibi 6-7 ay ayrılık geliyor.
Evet. Bir iki ayda bitiyor. Dediği gibi Cengiz Kurtoğlu'nun bir pazartesi tanışıyorlar, başka bir pazartesi de boşanıyorlar. Bugün yarın da değil mi? Bu haftada Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç'un boşanma davası olacak.
Demet Özdemir, Oğuzhan Koç'un hukuki olarak bitecek.
Peki oyuncu çiftler
54 yıl diyor. 54 yıl.
54 yıl olmuş, evet.
69'da tanıdım Fadime'yi diyor. 3 çocuk, 7 torun maşallah yani.
Peki Müge, oyuncu çiftlerin niye?
Bir de Fadime Hanım'a sormak lazım tabii.
Fadime Hanım'a tabii bir de o tarafı dinlemek <laughs> lazım. Evlilikleri daha kısa sürüyor oyunculukların. Çünkü egolar ve rekabet devreye girince o evlilik fazla uzun sürmüyor. Hafta sonu Pınar Deniz'in röportajı vardı. Sevgilisi Kaan Yıldırım'dan bahsederken Twitter'da paylaşmıştık. Şimdi oradan çıkaracağım, bulacağım.
Hı.
Sevgilisi Kaan'dan bahsederken bir şey söylüyor. Orası dikkatimi çekti. Kaan gerçekten komik biri. Ben de fena sayılmam. Birlikte aşırı gülüyoruz. Çok sohbet ediyoruz. Biz işimizi kapının önünde bırakarak birbirimizi yeterince besliyoruz bence. Önemli olan da bu.
Tabii ki.
O kapıdan içeriye girdiğin zaman sen Pınar'sın, o Kaan. Ben Pınar Deniz'im, ben Kaan Yıldırım oldu mu o evlilik yürümüyor maalesef. Ya da ilişki.
Sadece oyuncular dünyasında değil, taraflardan birisi dalının en iyisi olursa, yani çok iyi bir doktor, çok iyi bir işte meşhur bir avukat, bankacı vesaire vesaire. O da o kapıdan iş yerindeki egoyla, yükselmeyle girerse o kapının da hayrı kalmaz.
Tabii.
Herkes kapısının önünde çıkaracak fakat bu da ne kadar zor bir şey. Bazen kapıdan giriyorsun da iş seni bırakmıyor. İşin stresi bırakmıyor.
Ama şuna dikkat ettim mi Müge?
Ama şöyle de
Bir taraf oyuncu, diğer taraf sektörün dışında bir işle uğraşınca bir şekilde o evlilikte çok uzun gidiyor.
işte taraflardan bir tanesinin onu tolere etmesi lazım.
Bir denge mi oluyor acaba öyle? Evet.
Hani ses sanatçısı geride kalması lazım.
Ya da birinin biraz daha geride durması gerekiyor.
Şöyle evlilikler, ilişkiler de var. Sadece Türkiye'de değil, dünyada. Kadın ya da adam ön plana çıkıyor. Diğeri ilişkileri sürsün, yuvaları bozulmasın diye kendini biraz daha geri çekiyor. Ama o da çok tehlikeli bir şey. Kimse için mesleği bırakmaya değer mi? Değmez.
Değmez.
Ama bir de Gülşen'le bazı şeylerin de sırrını, arka planını, perde arkasını biliyoruz. Her şeyde konuşulmuyor. Bazen çok kanıt gerek çünkü. Duyduğumuz evlilik 60 yıl sürmüş, 40 yıl sürmüş ama arkada delik deşik olmuş olaylar yani.
Neler yaşamışlar. Oo.
Öyle bir evliliği sürdürmenin de,
Bir de hanımefendiyi dinlemek lazım.
ne anlamı var? Klasik sevgi ve saygı çerçevesinde.
Evet, magazin manşetlerinden düşmeyen çiftimizle devam edelim. Hafta sonu öyle bir görüntü sergilediler ki hepimizin ağzı açık kaldı gerçekten. Bekliyor muyduk ama bekliyorduk.
Bekliyorduk.
Kadir Doğulu Alaçatı'da bir mekanda iki farklı kadınla samimi görüntüler sergileyince gözler 7 yıllık eşi Neslihan Atagül'e çevrilmişti. Neslihan eşine sahip çıktı. Kadir'im yapmaz minvalinde bir açıklama yaptı. Ardından da öyle görüntüler sergilediler. Hafta sonu efendim Bakü'ye gittiler. Formula 1 yarışlarını izlediler. Dosta düşmana karşı biz çok mutluyuz görüntüleri sergilediler. İzleyelim.
Bu görüntüler gündeme bomba gibi düştü. Neslihan Atagül'le Kadir Doğulu ihanet iddialarının gölgesinde nerede ve nasıl görüntülendiler?
Sana bir ihanet borcum vardı, ödedim sonunda ağlayarak.
Herkes ihanet iddiasını konuşurken onlar el ele Formula 1 izlemeye gitti. Magazin dünyasının örnek çifti olarak gösteriliyordu Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül. Aşklarını her fırsatta dile getirmekten, göstermekten geri kalmıyorlardı. Yaşadıkları romantik anları paylaşmaktan da hiç çekinmediler. Aşklarını her fırsatta dile getirdiler.